Değerli basın emekçileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. İyi bir hafta diliyorum. Bugün ekonomiyle ilgili birkaç şey söylemek istiyoruz. Biliyorsunuz bütçe gerçekleşmeleri açıklandı az evvel Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından. Ve bu açıklamaya göre Türkiye'de iki bin yirmi bir yılı Ocak-Aralık döneminde bütçe giderleri ve gelirleri arasındaki fark yüz doksan iki nokta iki milyar Türk lirası olarak belirlendi. Yani yüz doksan iki milyar Türk lirası bütçe açığı bütçenin yaklaşık yüzde on beşini oluşturuyor ve bu son derece büyük bir bütçe açığı. Üstelik de özel sektörün borç içinde yüzdüğü ve pandemiden bu yana yurttaşlara yeterli kamu desteğinin sağlanmadığı bir dönemde bütçe açıklarının bu kadar büyük olması kamu bütçesi açısından çanların çaldığını gösteriyor. Çok açık ve net bir biçimde. Ee, yani bu iktidar özel sektörü ve yurttaşları koruyamayan bir iktidar kamu bütçesinde belli ki artık koruyamaz duruma gelmiş vaziyette. Bu bütçeden yandaşlara gelir aktarılmaya devam ediliyor. Faiz lobisi diyerek halkın e, gözünü boyamaya çalıştığı lobilere bu iktidar inanılmaz e, faiz ödüyor. Bakın Aralık ayı itibariyle merkezi yönetim bütçe giderindeki faiz harcamaları sekiz milyar dokuz yüz altmış milyon Türk lirası olmuş. Yani geçtiğimiz Aralık ayı itibariyle. Peki bir yıllık faiz harcamaları ne kadar olmuş? yüz seksen milyar sekiz yüz elli milyon Türk lirası. Bu hani haramdır denilen faiz yüz seksen milyar sekiz yüz elli milyon Türk lirası iki bin yirmi birde faiz harcaması yapmış iktidar. E bu bir de helali nedir acaba? Hani haramı yüz seksen milyara diyorsa helalinden gerçekten korkmak gerekir. Şimdi bu iktidar tükettiği temel gıdadan alınan vergilerle, halkın tükettiği temel gıdalardan alınan vergilerle, benzinden, mazottan, elektrikten, doğalgazdan alınan vergilerle oluşan bütçeyi ne için kullanıyor? Ya yandaşlarını ihya etmek için, vergi muafiyeti sağlamak için ya da faiz lobilerine aktarmak için. Daha evvel söyledik, bir kez daha söylüyoruz. Bakın iki bin yirmi iki bütçesi için öngörülen Ö T V gelirleri iki yüz yirmi milyar Türk lirasıdır. iki bin yirmi iki bütçesinde yandaşlara, beşli çeteye, holdinglere vergi istisnası ve muafiyeti ise üç yüz otuz beş milyar Türk lirasıdır. Yani iki yüz yirmi milyar Türk lirası Ö T V'den halktan vergi toplanacak. Bu artı başka paralar üç yüz otuz beş milyar Türk lirası yandaşlara vergi muafiyeti olarak sağlanacak. Tekrar söylüyoruz. Kaldırın Ö T V'yi, seksen dört milyon rahatlasın. Ö T V'yi kaldırmakla yetinmeyin. Yandaşlarınıza vergi muafiyeti ve istisnası sağlamaktan da vazgeçin.
Dış borçlar ciddi sorun oluşturmaya devam ediyor. Yine son rakamlara göre Kasım iki bin yirmi bir ile Kasım iki bin yirmi iki arasındaki on iki ayda Türkiye'den ödenmesi gereken dış borç miktarı yüz altmış yedi buçuk milyar dolar olmuştur. Bir yıl içinde ödenmesi gereken budur. Bunun yüz sekiz milyar doları özel sektöre aittir. Merkez Bankası'nın yirmi altı milyar dolardır. Swaplardan kaynaklanan kamu bankalarının yirmi dokuz milyar dolardır. Durum bu. Döviz ihtiyacı işte buradan kaynaklanıyor. Şimdi bütün bu tabloya rağmen Hazine ve Maliye Bakanı diyor ki enflasyon Ocak'ta pik yapacak, ondan sonra düşecek. Sonra da iki bin yirmi üçe yani seçim yılına tek haneli enflasyon rakamıyla gideceğiz. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati çok güzel açıklamalar yapıyor. Şimdi soralım, bu açıklamanın nedenleri nelerdir? A şıkkı matematik bilmemekten kaynaklıdır. B şıkkı halkı aldatmaya yöneliktir. C şıkkı TÜİK rakamları ile radikal biçimde oynama yapıp istediğimiz verileri sağlayacağız ilanıdır. D şıkkı bütün şıklar geçerlidir. Buyurun. Hazine ve Maliye Bakanı'nın açıklamasının anlamı budur esas itibariyle. Ve bütün bu koşullarda ekonomide herkes inim inim inerken, elektrik, doğalgaz zamları ardı ardına gelirken saray harcamaları ne kadar? iki bin yirmi iki öngörülen dört yüz milyon Türk lirasının üstünde. Bugüne kadar inşaat, tadilat, şu bu saray harcamalarına ne kadar ayrılmış? dört buçuk milyar T L. İşte bir tarafta israf, şatafat, her türlü harcamayı kendisi için yapmak, öbür tarafta zamlarla boğuşan bir toplum. Emekçisiyle, emeklisiyle, kadınıyla, genciyle, zamlarla boğuşan bir toplum. Şimdi bütün bunlar olurken biliyorsunuz bir icatta bulundular. Geçtiğimiz Aralık ayında kur korumalı mevduat meselesi. İlgi olsun diye çırpınıyor iktidar. Başta Hazine ve Maliye Bakanı. Ama tabii ki veriler aslında dolar mevduatlarının bozulup Türk lirasına döndüğünü göstermiyor. Veriler çok açık ortada. Kimse dolarını bozmuyor. Niye? Çünkü bu iktidara güvenmiyor. Niye? Çünkü Hazine ve Maliye Bakanı'na kimse güvenmiyor. Kıpır kıpır gözlerinde ışık saçan kimse güvenmiyor. Peki ne yapıyor şimdi iktidar? Türk lirasında olanlar bari dolara dönmeye devam etmesin. Her ay herkes aldığı maaşının bir kısmını dolara çevirmesin diye önlemler almaya çalışıyor. Şimdi Şu anda Plan Bütçe Komisyonu'na gelmiş dört maddelik bir vergi usul kanunu ve kurumlar vergisi kanununda değişiklik yap- yapılmasına dair bir e, dört maddelik teklif var. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftada Plan Bütçe Komisyonu'na bir teklif gelmişti. on sekiz maddelik. Genel kurulda geçtiğimiz hafta görüşüldü. Bu haftada görüşülmeye devam edilecek. Ne hikmetse Plan Bütçe Komisyonu'na o on sekiz maddenin içine dahil edilmemiş olan dört madde daha geldi. İkisi yürütme maddesi, çıkartalım, iki madde var burada. Şimdi kimler talep etmiş bu iki maddeyi? Birincisini biliyoruz da ikincisini. İki maddelik aceleci bir teklif neden hazırlanmış? Alelacele niye plan bütçeye getirilmiş? Bunları soruyoruz. Ama şunu söyleyelim. Teklifin ilk maddesinde enflasyon muhasebesini, muhasebesi uygulamasının iki bin yirmi üç yılına kadar uzatılması meselesi var. Evet, bu madde ihdası olarak da gelmişti. Daha önce iki bin yirmi iki sonuna kadar uzatalım denmişti. Şimdi iki bin yirmi üç sonuna kadar uzatalım deniyor. Palyatif bir çözüm. Çok itiraz edilecek bir nokta e, değil. Ama palyatif olduğunu hem bu alandaki sivil toplum kuruluşları, yani maliye alanındaki, vergi alanındaki sivil toplum kuruluşları hem de TÜRMOB söylüyor. Daha kalıcı çözümler, yapısal çözümler üretilmesi gerekir diyorlar ama palyatif bir düzenleme. Fakat teklifin ikinci maddesi esas ilginç olan. İkinci maddesinde kur korumalı Türk lirası mevduat hesabı finansal ürünüyle alakalı. Hani bu aralıkta icat edilmiş olan ürünle alakalı. Şimdi bu iktidarın dövize ihtiyacı o kadar fazla ki, biraz evvel dış borç meselesinde de rakamları verdim. O kadar fazla ki sadece gerçek kişilerin değil tüzel kişilerin de döviz hesaplarını bozmalarını istiyorlar. İşte ikinci madde bunu içeriyor. Diyor ki ikinci madde, kur korumalı Türk lirası mevduat hesabı ve benzeri uygulamaları tüzel kişiler, yani şirketler desteklerlerse, yani şirketler döviz hesaplarını ve altın hesaplarını bozup kur korumalı Türk lirası mevduat hesabına geçerlerse diyor, onlara vergi indirimi yapacağız diyor. Yani kişiler yetmedi, şirketlerin dövizlerinde onlara da el uzatmamız lazım diyor. Şimdi e, gerçekten durum vahim. Durum neden vahim söyleyeyim. İktidar şirketlerin dövizlerine göz koymuş. Sadece dövizlerine göz koymamış ama. Şimdi bu yasa çıkartıldıktan sonra eğer şirketler kendi döviz hesaplarını Türk lirasına çevirmezlerse onların başında Demokles'in kılıcı gibi vergi teftişi sallanıyor olacak. Kredi onaylarının gerçekleşmemesi tehdidi sallanıyor olacak. Aslında iktidar Gerçek kişilerden sonra tüzel kişileri de şimdi tehdit etmektedir. Döviz hesaplarınızı bozun diye. Ama yine söyleyeyim, bütün veriler göstermektedir ki döviz mevduatlarında büyük bir oynama yoktur. İktidara güven olmadığı için döviz hesapları durduğu yerde durmaktadır. Sadece Türk lirasından dövize geçiş engellenebilsin diye bankalar, önce kamu bankaları ardından da özel bankalar kur korumalı Türk lirası mevduat hesabı reklamını yapmaktadırlar. Telefonlara S M S'ler gelmektedir, mailler atılmaktadır, herkese telefon açılmaktadır. Acaba geçer misiniz buraya diye. Durum bu. Şimdi Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısı gelmişti Mecliste Plan Bütçe Komisyonu'nda, demişti ki ya dua edin de bu yeni sistem tutsun diye. Şimdi biz ona bir şey söyleyelim. Siz dua edin de F E D faizleri, yani Amerikan Merkez Bankası faizleri çok fazla yükseltmesin. Yoksa sizin bu politika anlayışınızla, ekonomi politika anlayışınızla Türk lirasına, Türk lirasının ruhuna Fatiha okutacak duruma getireceksiniz hepimizi. Değerli basın emekçileri, ekonomiyle ilgili söylemek istediklerimiz bunlar. Plan Bütçe Komisyonu'nda bugün tartışılacak dört maddeden sonra genel kurulda da o konudaki eleştirilerimizi dile getireceğiz. Sürmekte olan kanun teklifi tartışmalarındaki eleştirilerimizi dile getirdik, dile getirmeye devam edeceğiz. Emeklilerin maaşlarının iki bin beş yüz liraya çıkartılması meselesinin son derece yanlış ve eksik bir adım olduğunu söylemeye devam edeceğiz. Emeklilerin en düşük emekli maaşının asgari ücret düzeyinde, yani dört bin iki yüz elli Türk lirası düzeyine çıkartılması gerektiği konusundaki tutumumuzu sürdüreceğiz ve çok büyük bir artış yapıyormuşuz gibi, emeklilere bir lütufta bulunuyormuş gibi iktidarın davranışlarını genel kurulda bu hafta eleştirmeye devam edeceğiz. Kısaca söylemek istediklerim bunlardı meclis gündemi ve ekonomiyle ilgili. Herhangi bir sorunuz varsa onu cevaplamaya çalışayım. Yoksa toplantıyı sonlandıralım.
Hakkı Bey, benim bir sorum olacak. Ee, bir sorum olacak benim.
Duyamadım. Buyurun.
Ee, yirmi yedi Eylül'de Demokrasi, Adalet ve Barış'a Çağrı Deklarasyonu ve uzun süredir bu konu üzerine çağrı yapılmıştı. Bu kapsamda da e, bir bugün yazılan bir gazete haberi var. on sekiz Ocak'ta H D P farklı bileşenlerle bir araya gelecek, bir toplantı yapılacak diye yazıyor haberde. Doğru mudur? Böyle bir toplantı gerçekleştirilecek mi?
Doğru, evet, yarın e, Ankara'da bir toplantı gerçekleştirilecek. E, bu toplantıda e, sekiz e, siyasi parti e, ve e, H D P e, katılacak ve orada e, e, Türkiye'nin gündemi konuşulacak.
E, bu e, ekonomi politikalarının yarattığı sorunlar karşısındaki mücadelenin e, ve demokrasi eksikliğinin ve demokrasisizliğin yarattığı sorunlara karşı mücadelenin nasıl e, ele alınacağı tartışılacak. Elbette ki bu tartışmanın bir parçası da e, iki bin yirmi üçte e, yapılması e, gereken seçimler e, olacak. E, bir e, seçimlerde nasıl bir tutum alınması gerektiği de konuşulacak. Yani Türkiye'nin bütün meseleleri konuşulacak. Sanıyorum o, e, ondan sonra e, katılan e, partilerle birlikte ortak bir açıklama yapılır. En azından sürecin nasıl devam edeceği konusunda bilgiler verilir.
Katılımcıları da paylaşır mısınız?
Efendim?
Hangi partiler katılımcılar belli mi?
Şimdi e, liste yanımda yok ama yani e, şu anda e, sekiz partinin katılacağını biliyorum. Artı H D P. Hani birini eksik söylersem yanlış olur diye listeyi ama şeyde bulursunuz onu. E, sosyal medyada vardır.
Mecliste, mecliste grubu olan partiler var herhalde o zaman.
Mecliste grubu olan partiler yok, hayır.
Yoklar.
Meclis dışında efendim?
Millet İttifakı yok mu? Millet İttifakı.
Hayır, yok, yok. Bu e, esas itibariyle e, bir e, adı e, kimi zaman Demokrasi İttifakı, kimi zaman Halk İttifakı olarak e, adlandırılan e, çeşitli partiler tarafından e, bir üçüncü e, yol arayışının, bir üçüncü ittifak arayışının nasıl olabileceğine dair görüş alışverişinin yapılacağı bir toplantı olacak. Dolayısıyla e, Millet İttifakı'nın içindeki partiler e, yer almayacaklar.
E, efendim, Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları oldu Semra Özel'le, Güzel'le ilgili. Şimdi parlamentoda görmek istemiyoruz dedi. E, müracaatımızı yaptık dedi on dört kişiyle birlikte ama özellikle Semra Güzel'le ilgili meclis başkanıyla da bunu ayrıca konuştuk, dokunulmazlığının kaldırılmasıyla alakalı. E, siz bu açıklamaları nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, zaten biliyorsunuz e, bu e, ayın yirmisinde Perşembe günü e, karma komisyon toplantıya çağrıldı. E, vekilimiz Semra Güzel'le ilgili olarak. E, ve o karma komisyon e, çalışmasına başlayacak ve e, Semra Güzel hakkındaki iki fezleke e, görüşülecek. O e, komisyonda bir e, alt komisyon kurulacak. Dolayısıyla e, dokunulmazlığın kaldırılması e, süreci e, başlatılmış oldu e, komisyonun çağrısıyla beraber. E, komisyon toplandığı zaman bizler de görüşlerimizi elbette ki açıklayacağız. E, komisyon toplantısında yer alacağız. Onu önümüzdeki günlerde e, göreceğiz. E, biz e, bu tür dokunulmazlık kaldırılması adımlarıyla demokratik siyasete e, darbe vurulması e, ve demokratik siyasetin tasfiye edilmesi çabalarının doğru olmadığını her zaman söyledik. Geçmişte de söyledik. E, söylemeye e, devam ediyoruz. E, bizim bu konuda durduğumuz nokta bellidir. Halkların Demokratik Partisi olarak demokratik siyaset zemininde kararlı duruşumuzu sürdüreceğiz. E, Halkların Demokratik Partisi bir e, diyalog, bir müzakere e, zeminidir. Çözüm ve barış zeminidir esas itibariyle. Demokratik mücadele zeminidir. E, toplumsal barış ve uzlaşma zeminidir esas itibariyle.
Bu meselelere bu şekilde yaklaşıyoruz ve bu zemine sonuna kadar bağlı olduğumuzu her seferinde hem ben meclis içindeki konuşmalarımızda, ben ve diğer arkadaşlarım hem meclis dışındaki konuşmalarımızda çok açık bir şekilde söylüyoruz. Bu tutumumuzu sürdürmeye kararlı olduğumuzu söylüyoruz. Demokratik siyaset zeminindeki kararlı ve taviz vermez duruşumuzu e, sürdüreceğimizi e, söylüyoruz. E, Halkların Demokratik Partisi'nin e, şiddetle, e, çatışmayla bir e, alakası yoktur. E, ve bu konudaki tutumu da çok e, nettir. Mücadelemizi demokratik siyaset zemini üzerinde e, sürdürürüz. Bunun dışındaki H D P'yi tarif etme çabası, e, H D P'yi kendi siyaset alanının dışında değerlendirme ve konumlandırma çabasının da doğru olmadığı kanaatindeyiz. E, bu çabaların e, yani H D P'yi e, demokratik siyasetten tasfiye etme çabalarının da e, sonuç verici olmayacağını e, bir kez daha vurgulamak e, isteriz. E, bu konudaki tartışmayı da sürdüreceğiz.
Son olarak efendim AK Parti Grup Başkanvekili Emin Akbaşoğlu, Muhammed Emin Akbaşoğlu, E Y T ile ilgili düzenlemenin iki bin yirmi iki yılında ele alınacağını söylüyor. E, dün yaptığı bir açıklamada böyle bir düzenlemeye başlayacağız diyor. E, iki bin iki, e, tarihi özellikle de acaba bir seçim için, e, bir şey mi, adım mı, e, sorusunu gündeme getiriyor. Sizin değerlendirmeniz olur mu?
Yani bunların hepsi aslında e, iktidarın e, son dönemde e, attığı adımlara baktığımızda, getirdiği kanun tekliflerine baktığımızda e, bu söylediğiniz konu E Y T de dahil olmak üzere büyük ihtimalle üç bin altı yüz e, ek gösterge de gündeme e, getirilecektir. Bunların hepsinin aslında e, halkı ekonomik olarak e, rahatlatmak için e, atılmış adımlar, dolayısıyla seçim yatırımları olduğunu elbette ki e, muhalefet e, biliyor. E, ama halkın ihtiyacı onların e, söylediklerinden ve attıkları adımlardan çok daha e, büyüktür. E, asgari ücret meselesinde de e, bunu gördük. Emekli e, maaşlarına yapılan zamda da e, bunu gördük. Büyük ihtimalle E Y T meselesinde de aynı tavrı göreceğiz. E, ufak tefek bazı düzenlemeler yaparak göz boyama çabası olacaktır. Meselenin esasına ilişkin, özüne ilişkin gerçekten E Y T'lerin ihtiyaçlarını cevaplayacak bir adım e, olmayacağı kanaatindeyiz ama geldiği zaman bunu daha detaylı olarak da e, elbette ki tartışırız. Bugün ekonomik ve sosyal alanda yaşanan krize baktığımızda zaten bu iktidarın bu krizi çözmek için biraz evvel de konuştuğum gibi bu krizi çözmek için atması gereken adımlar yandaş şirketleri, e, holdingleri desteklemekten vazgeçmesi, şatafattan, israftan vazgeçmesi, ahbap çavuş kapitalizminden uzaklaşması, esas itibariyle işçinin, emekçinin, emeklinin, engellinin, çiftçinin, köylünün, dar gelirlinin, orta sınıfın ihtiyaçlarına cevap vermesidir. İşsizliği e, azaltacak, yoksulluğu ve e, hayat pahalılığını azaltacak adımları atmasıdır. Ama iktidar tam tersi uygulamalarını e, sürdürmeye devam ediyor gördüğümüz gibi.
Başka bir soru var mı acaba? Yok. Peki. Çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.